Muhteşem Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3 mega kutu, 3 tane de büyük kutu açacağım arkadaşlar. Yani kutu açılımı gibi bir şey olacak. Emek veriyorum, emek veriyorum. Maalesef ki olmuyor. Çıkmıyor karakter bana. 6 Rico. İyi. 5. İyi bir karakter. Arkadaşlar bir tane daha mega kutu var, bekleyin. Arkadaşlar bir maçımızı da göstereyim bari. Arkadaşlar Rico çat. Arkadaşlar çok proyum. Hehehe, çok iyi ya. Rico çıktı. Ben başka karakter beklemiyorum. Bana karakter çıktı zaten, destansılar kaldı artık. Başka da karakter yok yani. Destansı, gizemli, efsanevi, kromatik. Yani kromatik oranı yok çünkü onlar şey arkadaşlar. Şöyle çılgınlık yapayım mı? <laughs> Ya çok komiyim arkadaşlar. Şöyle sektir ve bu pat. Arkadaşlar ben 5000 kupa olacağım. Çünkü oradaki mega 3. mega kutu sayılacak. Çok güzel bir kutu açılımı olacak. Aldık. Çok kolaydı arkadaşlar. Şimdi diğer maçımıza görüşürüz. Arkadaşlar bir de savaş topunda oynuyorum. Hop, hop, hop. Çok iyiyim ya. Trickshot. Ya böyle trickshotlar bizden sorulur gençler. Taramalı tüfek miyiz mübarek. Arkadaşlar maalesef ben şurada şuradan şuradan 4 3 bir yandan sektirecektim de olmadı. Biz bir de knockout'ta oynayalım. Hem yeni etkinliği göstermiş olurum arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Çok özür diliyorum ses gelmesinden dolayı. Ve Colt da burada. Çok kolaydı şu anki maç. Şimdi şuradan bir taramalı tüfek etkinleştirdim. Vur. Tamam. Çok kolaydı. Şimdi bir de abi bot gibi botlarla oynuyorsun, bize şekil şukul yapmayın demeyin arkadaşlar. Botlarla oynuyorum da. Hadi knockout'a devam edelim bakalım. 5 maç sonra mega kutu gelecek sonuçta. Arkadaşlar ben buraları da keselim. Kazanınca ben size söyleyeyim. Arkadaşlar bir maçımızı daha kazandık. Diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar sıkılmayın diye size neler neler yapıyorum. Kaydı başlattım yine. Aferin Sütü. Hadi vur. Bo tek kaldın ama yaparsın be. Hayır. Hayır, kaybettik. Adamlar önde şu an. Sen kaç. O bombaya basıp kaçabilir misin? Hiç deneme bence. Hadi öndesin. Öndesin. Öndesin, öndesin. Kaçman yeterli. Aga be. Çok iyi oynadı ama. Hop hop hop. Ya beni de şu bo hep kesiyor beni ya. Ahmet. Hadi Ahmet yaparsın Ahmet. Hadi Ahmet. İşte bu. Ahmet aferin size. Bu sefer ölmemeyi planlıyorum. Şu bo gitti mi beni öldürecek kimse kalmayacak arkadaşlar. Taramalı tüfek taramalı. Gel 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 arkadaşlar. Ses geliyor arkadaşlar çünkü. Arkadaşlar diğer maçımızda alın. Oraya bir maç daha. Arkadaşlar diğer maçımızda kazandık. Diğer maçımızda görüşürüz. Arkadaşlar maalesef ilk roundu kaybettik. İkinci roundda görüşürüz. Arkadaşlar diğer turumuzda biz kazandık. Bu turda çekelim arkadaşlar. Şurada search var. Canım çok az arkadaşlar. Canım çok az ama kazandık arkadaşlar. İşte bu. Diğer maçımızda görüşürüz. İlk knockout bizden. İkinci knockout'a geçelim. Arkadaşlar mega kutu gelmiş olmalı, bir bakalım. Aynen gelmiş. Alt yazması benim için önemli değil. Aynen. Totem yapacaktım, unuttum. Neyse. Her verdiği güç puan atladı level ha. Bakın. Şunları yükseltelim de.
Ah, bunu hele. Arkadaşlar biraz kastı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Diğer Brawl Pass sezonunda da yine videom var. Yani bakalım kaç gün sonra. 3 gün 19 saat sonra diğer videom var arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. 10 like'da Dün hatta vs attım videosu gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay, sizleri seviyorum.